Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzda harflerden çıkan rakamlar kitabımızın ilk testi olan 4 işlemler konusunun soru çözümüyle karşınızdayım. Sizler de eğer teste baktıysanız arkadaşlar 3 kategoriye ayırmıştık testi. Kolay, orta düzey ve zor olmak üzere. Umarım siz de çözmeye çalışmış, hatta çözdüğünüz sorularda da evet gayet güzel olmuş demişsinizdir. Ama çözemediğiniz sorularda öf ne kadar gıcık bir soru da demişsinizdir arkadaşlar. Burada bizim amacımız arkadaşlar, bu testi hazırlamaktaki amacımız, bu kitabı hazırlamaktaki amacımız matematiğin sayılarla başlamadan harflerle başlayıp sonucunun da sayılarla bulunabileceğine bir işaret etmekti. Doğru mu? Ve arkadaşlar bu konuda da şu an çalışmalarımız devam ediyor. Diğer konularla ilgili de testlerimizi hazırlıyoruz. Zaman içerisinde diğer testleri de arkadaşlar sitemizde yayınlayacağız. İlk sorumuz arkadaşlar A, B ve C rakam olmak üzere A artı B çarpı C işleminin en büyük değerini sormuş arkadaşlar. Şimdi rakam dendiği zaman arkadaşlar rakamlar 0'dan 9'a kadardı. O yüzden benim en büyük değerim isteniyorsa arkadaşlar rakamlarıma kimleri yazmam gerekir o zaman? 9'u yazmam gerekir. Doğru mu üçüne de? Cevabım o zaman arkadaşlar kaç olur? 90 olur. A, B ve C rakam olmak üzere A eksi B çarpı C işleminin en küçük değerini sormuş arkadaşlar. O zaman ben eksi B olduğu için arkadaşlar eksi bir sayıyı artı bir sayıyla çarptığım zaman sonucun negatif olacağını biliyorum. O yüzden sonucun en küçük değer olması için A'ya 0, B'ye arkadaşlar 9, C'ye de 9 veririm arkadaşlar. O zaman benim işlemim hangisi olur? C şıkkı, yani eksi 81 olur arkadaşlar. A, B, C ve D doğal sayı diyor. Doğru mu arkadaşlar? Bakın burayı kaçırmayın. İşleminin en küçük değeri. Baktığımda negatif bir değer var mı arkadaşlar önünde? Yok. O yüzden doğal sayılar doğal güzellikten kimle başlıyordu? Sıfırla başladı. Eğer A sayısı 0 olursa arkadaşlar sonuç ne olur? 0 olur. O yüzden benim en küçük değerim kaç olur arkadaşlar? 0 olur. A, B, C ve D tek basamaklı. Bakın dikkat edin. Tek basamaklı tam sayı bize. Şimdi tam sayılar eksi, artı ve ne olabiliyor arkadaşlar? 0 olabiliyor. O yüzden ben şurada gruplandırdığımda A, B, C ve D dediğimde benden en büyük değer istiyorsa A'ya 9 veririm, tek basamaklı en büyük. B'ye arkadaşlar eksi 9 veririm ki önüne eksi gelecek, artı olacak. C'ye yine eksi 9 veririm ki önüne eksi gelecek, artı olacak. D'ye de arkadaşlar artı veririm ki doğru mu? Eksi çarpı eksi zaten ne olacak? Artı olacak. O zaman cevabım arkadaşlar 4 tane 9'un toplamıdır. Yani D şıkkı.
Beşinci sorumuzda öğretmen öğrencilere A tane soru sormuş, B tane sorunun hatalı olduğunu söylemiştir. Hatalı olmayan soru sayısının hatalı olan soru sayısına oranını sormuş arkadaşlar. Şimdi hatalı olduğunu söylediği soru sayısı neymiş arkadaşlar? B. O zaman toplam soru sayımdan ben kimi çıkaracağım arkadaşlar? B'yi çıkardığımda neyi bulurum? Hatalı olmayan soru sayısını bulurum. O zaman hatalı olmayanı hatalıya böldüğüm zaman şöyle bir işlem çıkar. A eksi B bölü B işlemi çıkar arkadaşlar. O zaman cevabım hangisi olur? C şıkkı olur. 11. sorumuzda arkadaşlar sayfamızı arkadaşlar görüntü olarak resme dönüştürdüğümüz için parçalamak zorunda kalıyoruz. İnternet üzerinde videoyu net olarak görebilmeniz için de arkadaşlar parçalayarak testi yayınlıyoruz. O yüzden 5'ten arkadaşlar 11. sorumuza geçiyoruz. Sınav harfleri tek basamaklı birer tam sayıdır. S çarpı I artı eksi N artı A çarpı V işlemin en büyük değeri. Bakın yine ne arkadaşlar? Tek basamaklı ne? Birer tam sayı. O zaman S ve I'ya ne vereceğim arkadaşlar? 9 vereceğim. Doğru mu? Yani 9 çarpı 9 81 olacak. N'ye arkadaşlar eksi 9 vermeliyim ki farklı demediği için burası ne olacak arkadaşlar? Artı 9 olacak. A çarpı V'de 9 çarpı 9 olacak arkadaşlar. O zaman 81 artı 81 162. 9 eklediğimde cevabım kaç olacak? 171 yani A şıkkı olacak arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, G birer farklı rakam olmak üzere yukarıdaki kurala uyan arkadaşlar, yukarıdaki kurala uyan kaç farklı G yazılabilir demiş arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şöyle bir düzenleme çıkıyor bakın. E eşittir. Denklemi kurduğumda ne çıkıyor arkadaşlar? A çarpı B artı D oluyor. Doğru mu? İkinci bir denklemimde arkadaşlar G için A çarpı B artı D eksi F oluyor arkadaşlar. Bu da bana neyi veriyor? G'yi veriyor. Doğru mu arkadaşlar? Şöyle G'yi yazdım. Şimdi burada bilmemiz gereken şu. Farklı rakam dediği için arkadaşlar bakın A'ya ben 1 veremem. Doğru mu? 1 verdiğimde arkadaşlar eğer 1 verirsem arkadaşlar ne olacaktır? A çarpı B kimi vermesi gerekecek? C'yi vermesi gerekecek. Ve 1'in hangi sayıyla çarparsam çarpayım sonucu ne olur? 1 olur. O zaman olmaz. Ben o zaman A'ya en küçük değer 2 verdiğimde B'ye en küçük değer kaç verebilirim arkadaşlar?
3 verebilirim. O zaman 2 çarpı 3 C kaç olabilir arkadaşlar buradan? 6 olabilir. Doğru mu? Bir de 2 çarpı 4 yapabilirim. O da kaç olur arkadaşlar? 8. Daha farklı artık olmaz. Çünkü eğer ben 2 çarpı örnek 5 verirsem ne olacaktır arkadaşlar? 10 olacaktır, olmayacaktır. Zaten 3'ü verdim, 4'ü de verdim. Buraya farklı değer ne yapamayacağım? Veremeyeceğim. O yüzden bir kere C arkadaşlar ya 6 olacak ya da kaç olacak arkadaşlar? 8 olacak. O zaman A çarpı B kaçtı arkadaşlar? Ya 6 olabiliyor ya da ne olabiliyor arkadaşlar? 8 olabiliyor. Doğru mu? A çarpı B 6 artı arkadaşlar D eksi F işlemi neyi verecek bana? G verecek. O zaman D arkadaşlar 1 olsa buradan A çarpı B artı D, yani D 1 olsa 7 olacak. Doğru mu? 7 olduğunda arkadaşlar F'den çıkardığımda, doğru mu? F'den çıkardığımda şimdi 7'den arkadaşlar 1 çıkaramam. Çıkarsam yine kaçı bulurum? 6'yı bulurum, olmaz. 2 çıkarsam arkadaşlar 5'i bulurum. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? 2 olabilir. Doğru mu? Çünkü E ne oldu? 3 çarpı 2 artı 1'den 7 oldu. Doğru mu? Şöyle. E de farklı bir değer aldı. E 7 olduğunda A 3, B A2, B 3 ve D kaç oldu arkadaşlar? 1 olduğunda F'ye ben eğer 2 verebilir miyim arkadaşlar buradan? Veremem. Çünkü A kullandı. 3 verebilir miyim? Veremem. 4 verdiğimde arkadaşlar 6, 7 idi. 4 verdiğimde ne olur arkadaşlar? 7'den 4 çıktığında 3 olur. Yine olmaz arkadaşlar. O zaman ben burada F'ye arkadaşlar değer veremiyorum. Doğru mu? O zaman 8'i denediğimde arkadaşlar 8 artı örnek D'ye 0 versem arkadaşlar şöyle. Yani 4 ile 2'yi kullanmış olsam 0 olsa, doğru mu? O zaman benim A'ya verebileceğim değer kaç olacak arkadaşlar? E9 olduğunda. Çünkü D'ye ben 1 verirsem E9 olacak. 0 verirsem E8 olacak. O zaman E'ye ben 9 değeri verdiğimde arkadaşlar F'ye 3 verirsem, doğru mu? Cevabım kaç olacak? 6 olacak. O zaman yalnız sağlayan değer hangisiymiş arkadaşlar? D şıkkı 6'ymış. Evet, gayet zor bir soru arkadaşlar. Şöyle çift yıldız atabiliriz buraya. Yılmaz ardışık rakam olmak üzere Yılmaz işleminin en büyük değerini sormuş. Arkadaşlar burada ardışık gidecekse Z en fazla kaç olacak? 9 olacak, doğru mu? En büyük değer isteyeceğim. O zaman 9'dan geriye doğru sayacağım. 8, 7, 6, 5, 4. Yani Y'de kaç olabilir? 4 ile başlayabilir. O zaman 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 işleminin sonucunu istiyormuş arkadaşlar. O yüzden cevabımız 17, 24, 30, 35 ve 30, 39, yani cevabımız B şıkkı. Kalem Defter harfleri birer rakammış. Doğru mu şöyle? Hangisi kesinlikle arkadaşlar yanlıştır diyor. Burada hiç işleme bakmamıza bile ne arkadaşlar gerek yok. Çünkü burada eksi k yani k'nin eksi işlemi kime eşit olamaz arkadaşlar hiçbir zaman? N'ye eşit olamaz. Çünkü k burada pozitif olmak zorunda. Birer rakam diyor arkadaşlar. Rakamı negatife çevirdiğimde n negatif bir rakam ne olamaz arkadaşlar? Olamaz. 15. soruda arkadaşlar A, B, C, D rakam olmak üzere işleminin en küçük değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Doğru mu? A, B, C, D'de. Şimdi arkadaşlar burada işlemin en küçük değerini istiyorsa A ve rakamsa A'ya ne veririm arkadaşlar? 0 veririm. Doğru mu? Şöyle yazalım. A'ya o zaman ne yazacağım? 0. B'ye arkadaşlar 9. C'ye 9. D'ye de arkadaşlar 9 değerini verirsem işlemin en küçük değeri arkadaşlar B şıkkı eksi 810 olur arkadaşlar. Evet, ilk sayfamızı bu şekilde bitirdik. Geldik ikinci sayfamıza arkadaşlar. 9. soruya geçersek arkadaşlar şöyle. A harfi B harfinden C fazladır. Bu ne demek arkadaşlar? A eşittir B artı C'dir. Doğru mu? A, B, C birer pozitif rakam demiş. O zaman arkadaşlar eğer ben C şıkkına bakacak olursam B'lerle A'lar ne olacaktır arkadaşlar? Birbirini götürecek. O zaman C eşittir ne çıkar? 0. Peki C 0 olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Yılmaz aşağıdaki sorulardan hangilerine doğru cevap vermiştir? En küçük rakam kaçtır? Arkadaşlar en küçük rakamımız kaçtır? 0. En küçük iki basamaklı doğal sayı. En küçük iki basamaklı doğal sayı benim kaçtır arkadaşlar? 10'dur. En küçük pozitif tam sayı. O zaman pozitif dediği için arkadaşlar en küçük pozitif tam sayım da 1'dir. Cevabımız E şıkkı yani hiçbiri olacak arkadaşlar. 19. sorumuzda A eksi B eksi C eksi D eşittir C ise A, B, C, D birer tam sayıysa diyor. Aşağıdakiler hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar şöyle bir denklem çıkıyor, doğru mu? A eksi B şöyle yazalım. Eksi D eşittir 2C çıkıyor, doğru mu şöyle? Bakın arkadaşlar C'den bir tane buraya sallasam ve D'yi eğer buraya sallarsam şöyle bir denklemde kurabilirim, doğru mu? A eksi B eksi C eşittir C artı D yazabilirim. Yani hangi şık olabilir arkadaşlar? Kesinlikle doğru dediği için E şıkkı olur. Ahmet, Ayşe, Mehmet tahtaya birer sayı yazarlar. Ahmet en küçük doğal sayı. Arkadaşlar en küçük doğal sayı 0. Ayşe en büyük rakam 9. Mehmet ise bu iki sayının toplamı. Toplam kaç? 9. O zaman A, B ve C yazdıysa diyor hangisi kesinlikle doğrudur? O zaman B ve C'yi çarparsam arkadaşlar kaç olur? 81 olur. Cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz arkadaşlar. A, B, C rakam olmak üzere 3 basamaklı sayı AB 2 basamaklı sayıdır diyor. ABC bölü AB işleminde bölüm ile kalanın toplamı 2 basamaklı en küçük sayı ise C kaçtır demiş arkadaşlar. O zaman ABC'yi kime böleceğim arkadaşlar? AB'ye böleceğim burada. Doğru mu şöyle? Böldüğümde arkadaşlar bölüm 10. Kalan ne olur arkadaşlar? C olur. O zaman toplam en küçükse arkadaşlar C kaçtır buradan? Hop 0'dır arkadaşlar. Şöyle ekrandan çıkalım. Harf ve rakam birer rakam olmak üzere harf eşittir rakam ise makara işlemi hangisine eşittir demiş arkadaşlar. O zaman burada arkadaşlar ben işlemi düzenlediğimde A'lar gider şurada, doğru mu? Karşılıklı denklemlere göre. Ve R'ler gider. Ben şunu görürüm arkadaşlar. H artı şöyle F eşittir arkadaşlar. Bana neyi verir? K'mı verir, doğru mu? Yani K artı A artı M'yi verir arkadaşlar. O zaman makara işlemi hangisine eşittir dediğine göre arkadaşlar bir kere mak var, doğru mu şurada? Şöyle baktığımda arkadaşlar. Ve mak neye eşittir arkadaşlar? H artı F'ye eşittir. O yüzden işlemimizin sonucu arkadaşlar H artı F artı ara olacak. Şıklarda var mı arkadaşlar buna denk düşen? H artı F artı ara işlemine denk düşen yok. O yüzden cevabımız arkadaşlar E şıkkı hiçbiri olacak. Aşağıdaki harfler birer rakam olmak üzere şıklardan hangisi bir sonraki şıkkın işlemidir? Arkadaşlar bakın, bir sonraki şıkkın işlemi diyorsa bir sonraki şık ne olacak? Sonuç olacak. O yüzden B şıkkı arkadaşlar C'nin neyidir? İşlemidir. Çünkü C eksi C 0 olduğu için bu işlemin sonucunu 0 yapar. Bu işlemin sonucu da nedir arkadaşlar? 0'dır. O yüzden cevabımız B şıkkı olur.
Vatan harfleri birer farklı rakam olmak üzere aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu kesinlikle en büyüktür demiş. Doğru mu? Birer farklı rakam diyorsa rakam her zaman en küçük ne olabilir arkadaşlar? 0 olabilir. 0 olduğunda çarpmada arkadaşlar ne yapar? Sonucu 0 yapar. Çarpma gördüğüm yerler bir kere benim değer olarak ne yapmama neden olur? Düşmeme neden olur arkadaşlar. O yüzden kesinlikle en büyük değer arkadaşlar sıfırla başladığı zaman ne olursa olsun toplam işlemin sonucu her zaman ne olur arkadaşlar? Büyük olur. Yani sonuçta hepsi 0 0 gidemeyecektir. Doğru mu? ABCD birbirinden farklı iki basamaklı pozitif tam sayıdır diyor. C ve B iki basamaklı en küçük sayıdır diyor. A artı D eşittir C çarpı B işleminin sağlayan kaç farklı değer? Şimdi arkadaşlar farklı iki basamaklı pozitif tam sayı, doğru mu? Birbirinden de farklı olacak. C ve B iki basamaklı en küçük sayıymış. O zaman arkadaşlar iki basamaklı en küçük sayım biri 10, biri kaçtır? 11'dir, doğru mu? Şöyle. Yani 110'dur arkadaşlar şu şekilde. O zaman A, B, C de birbirinden farklı iki basamaklı pozitif tam sayı ve C ve B iki basamaklı en küçük sayısı arkadaşlar. Benim o zaman şöyle bir değerim çıkıyor. A artı D arkadaşlar neyi verecekmiş bana? 110'u verecekmiş, doğru mu? O yüzden A'ya verebileceğim en küçük değer kaç olacak arkadaşlar? 12 ile başlayacak. Doğru mu şöyle? Çünkü 11 ve 10'u alamayacak arkadaşlar. Kaça kadar gidecek bu değerim benim? 110'u sağlayacak en büyük iki basamaklı sayım benim. 99 olsa arkadaşlar 11 olur. Olmaz. O zaman 98'e kadar arkadaşlar ne yapar? Gidebilir. Doğru mu şöyle? Yani A 12'den 98'e kadar gidebilir şu şekilde. O zaman son terim eksi ilk terim artı artış miktarı bölü artış miktarı formülümü koyduğumda 86 artı 1 87 bölü 87. Yani toplamda 87 tane arkadaşlar A farklı değer alabiliyormuş. Doğru mu? D de 87 farklı değer alabiliyor. Cevabım o zaman arkadaşlar kaç farklı? Yani çünkü A 12 iken yer değiştirebilir bir de, doğru mu? O zaman 174 farklı arkadaşlar ne yazabiliyorum? AD 2 basamaklı sayısı yazabiliyormuştum arkadaşlar. ABC rakam olmak üzere AB 2 basamaklı sayısı B çarpı C'ye eşit ise aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın AB 2 basamaklı bir sayı ve B çarpı C'ye eşit. Bakın B arkadaşlar 1 olamaz. 1 olduğunda ne olur? C en fazla 9 olabilir ki 2 basamaklı bir sayı elde edemem arkadaşlar. O zaman B 2 olsa arkadaşlar ben C'ye kaç verebilirim? 6 verebilirim. Doğru mu? 6 çarpı 2 12 olur. Yani AB'yi elde etmiş olurum. Çünkü B yine burada ne olması lazım? Çıkması lazım. Ve ne verebilirim arkadaşlar? 3 versem örnek. Olur mu? Sağlamaz. Doğru mu? 3'ün hiçbir çarpımı birler basamağı 3 yapmaz. 4 versem arkadaşlar 6 olur. Çarptığımda yine 24 sayısı olur arkadaşlar. 5 versem örnek B'ye farklı demediği için doğru mu? 5 çarpı 5 25 olabilir şu şekilde. O zaman baktığımda arkadaşlar A çift ise doğru mu? B çift C çifttir demiş arkadaşlar. Bakalım A çift olduğunda arkadaşlar B çift C çift çıkıyor mu? Hayır. Peki B tek oluyor mu arkadaşlar? Olduğu gibi B kesinlik olmaz. Doğru mu? Çünkü B çift de olabiliyor. A çift de olabiliyor, tek de olabiliyor ama C arkadaşlar bakıyorum tek de olabiliyor, çift de olabiliyor ama A tek olduğunda arkadaşlar B ve C kesinlikle ne oluyor? Çift oluyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Umarım soru çözümlerini anlamışsınızdır arkadaşlar. Konu konu harflerde rakamlarla ilgili testlerimizi atmaya siteye devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.